Almanya herkese saldırsaydı. Almanya ordu kullanmayı bile kısıtlı bir şekilde alabilen Almanya zorlansa da Almanya başarır. İlk hedefi ve Lüksemburg olur. Lüksemburg'a ilerleyen Alman ordusu Lüksemburg sınırlarına gelip ülkeyi işgal eder. Sonra Hollanda ve sonra Danimarka'ya saldırmaya başlayan Alman ordusu Danimarka'yı işgal eder. Almanya NATO baskısı altında kalır. Hollanda ve Belçika'ya saldırmaya başlayan Almanya zorlansa da ilerlemeye devam eder. Sonra Avusturya ve Çekya'ya saldırır. Ve iki yeri de işgal eder. Almanya'nın son hedefi Polonya olur. Polonya'ya giren Alman ordusu sonunda Polonya'yı işgal eder ama baskılardan dolayı büyük bir zarar görerek artık hiçbir şeyi kullanamaz hale gelir.